Tuğba abla, sonra hanımefendilerin olayını çözümleyelim.
Ha, şey mi yapacağız?
Bekliyoruz öyle. Bekliyoruz.
Sosyal medyadan da görüyorum. Ee, e, burada aynı şekilde gele gide tanıdıklarım da olduğu için onlarla da haberleşiyorum, bilgiler ediniyorum. Hayvanseverlerin belli başlı e, grupları oluyor, oralardan haberdar olabiliyoruz. Devamlı zaten burayla e, sokak hayvanlarıyla ilgilendiğim için alıp getiriyorum, yapıyorum, ediyorum. E, o yüzden Buca Belediyesi'ni seçtim. Burada da çok iyi çalışmalar gerçekleştiriyorlar. E, ben de o yüzden bugün dört tane sokağımdaki köpeği sahiplendim. Geliyorum, görüyorum, buraya herkes gelebilir, görebilir, etrafı gezebilir, görevlilerle konuşabilir, buradaki hayvanları görebilir. Ee, yani bunları gördükten sonra her şeyde normal, düzgün işleyişini gördüğümüz için güvenebiliyorum. Bunlar benim elime doğdu ve bir anne sokağa atılmış bir hamile köpeği ben sahiplendim aslında başta. Bunlar da elime doğunca şu an yapabileceğim en iyisini yaptım ve sahiplendim, hepsini yanıma alacağım. Zaten yanımdalardı ama sokaktalardı. Şimdi benim yanımda, bahçemde olacaklar.
De dişi var aslında, gülümsese. <laughs> Evet. Buca Belediyesi oldukça gerçekten çalışmalarıyla olsun, e, hayvanları gerçekten severek, yani onları bu işi yapmak için değil de gerçekten burada çok büyük bir merhamet ve özveriyle çalışıyorlar. Diğer barınaklara göre farklı olduklarını düşünüyorum. E, hepsiyle de birebir iletişimim var. Çok değerli insanlar. Bir ilk oldu benim için. Bu son yasalardan sonra e, bunu kendime görebildim diyebilirim. Bir hayvan sahiplendiğinde sadece e, böyle o hayvana can olmuyorlar. Gerçekten kendi hayatlarına da anlam katıyorlar. Bu yüzden e, bence herkesin bu duyguyu tatması gerektiğine inanıyorum.
Şey, Yaren Hanım. Masamız var.